Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Mekatronik mühendisinden bahsedeceğiz genel olarak.
Çok güzel. Konuğumuz mekatronik mühendisi Ömer Yasin Adıgüzel. Hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Kısaca bahsetmek isterim. Adım Ömer Yasin Adıgüzel. Niğdeliyim. İstanbul'da doğdum. İstanbul'da ilk ve orta öğretimi tamamladım. Daha sonra Karabük Üniversitesi'nde Mekatronik Mühendisliği bölümünde yüksek öğrenimimi tamamlayıp şu anda yüksek lisansımı İstanbul Gedik Üniversitesi'nde devam ettiriyorum. Büyük bir teknoloji firmasında proje mühendisi olarak görev alıyorum. Bununla birlikte Mekatronik Mühendisleri Derneği'nin kurucu başkanı ve şu anki genel başkanlığını yürütüyorum. Yaklaşık 7 yıl oldu.
Çok tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Mekatronik Mühendisleri Derneği'nin kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Evet. 2010 yılında mekatronikmühendisi.com diye bir internet sitesi kurma girişimim oldu bireyselde. Amacım Türkiye'deki mekatronik mühendisliğine dair tüm bilgileri tek bir merkezden, bir ortamdan, platformdan paylaşmaktı. Niyetim buydu. Zaman içerisinde birçok arkadaşın yaşadığı sorunlar, yaşadığı problemlerle beraber bunu forum tarafına, daha sonra forumdan sonra sosyal medya tarafına aktarınca 100 bin üzerine takipçiye ulaştık. Birçok mühendislik öğrencisine destek olma şansı bulduk teknik açıdan ve eğitim açısından yardımcı olmaya çalıştık. Bunlarla beraber Türkiye'nin ilk e-dergisini, Mekatronik e-dergisini çıkarttık. Birçok üst düzey yöneticiyle yazılar yazdık, söyleşiler yaptık, röportajlar yaptık. Bunları paylaştık. Bunlarla beraber 2016 yılında mesleğimizin birçok sorunu olduğunu fark ettik. Bu sorunları çözmek açısından derneğimizi, daha doğrusu platformumuzu resmileştirip devlet tarafında da temsil edilebilir bir hale getirmek için bir girişimde bulunup 2016 yılında 9 kişiyle Mekatronik Mühendisleri Derneği'ni kurduk.
Evet. Çok tebrikler, harika.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki çalışmalarınızdan biraz bahsetmek ister misiniz?
Evet, kısaca bahsedeyim. 2016 yılında kurulan derneğimiz bugüne gelene kadar yaklaşık 7 yılı geride bıraktı. 7 yılda 700'ün üzerinde faaliyet yaptık. Bu Türkiye'de bir mühendislik derneği açısından gerçekten büyük bir başarı. Bununla beraber 1300'ün üzerinde üye çıktık. Şu an birkaç odanın üzerinde bir üye sayımız var. Odaları geçtik yani üye sayısı bakımından.
Hı hı. Harika. Bu kadar çok da var demek ki mekatronik mühendisi.
Bununla beraber evet, yaklaşık kitlemiz 30 bin civarında bir kitlemiz var. Şu an 1300 civarında üyemiz var.
Ne güzel. Hı hı.
Biz bugüne kadar ağırlıklı olarak hep iyi niyetli olarak herkese, tüm meslektaşlarımıza destek olmaya çalıştık. Çok fazla faaliyet yaptık.
Ne güzel.
Tanınmak istedik, bir marka olmak istedik ve kendi alanımızda şu an mekatronikle alakalı Türkiye'de ilk ve tek derneğiz bu arada.
Hı hı.
Tek bir kuruluş olarak destek olmaya devam ediyoruz.
Harika.
Yani bu konuyla alakalı çalışma yapmak isteyen herkesi içimizde barındırıyoruz. Belli bir dengeler doğrultusunda hep beraber büyüyerek, güçlenerek çalışmalarımızı yürütmeye devam ediyoruz.
Ne güzel. Evet.
Tabii çok çeşitli mühendislik Dernekleri kuruldu. Hani farklı alanlarda alakalı, bizim alanımızda değil, kuruldu. Yaklaşık 10'a 15'e yakın bir mühendislik alanında dernekler kuruldu. Hepsi birçoğu dağıldı, kayboldu, gitti, başaramadı ama biz en azından tek bir dernek olarak kalmayı, tek vücut olarak, tek ağızdan konuşmayı başardık.
Harika.
Bunu başararak şu an 4 tane şubemiz var. İstanbul, derneğimizin İstanbul şubesi, Bursa şubesi, Kocaeli ve Ankara şubesi olarak 4 tane şubemiz var. Ve her şubemizde elinden geldiğince öncelikli olarak meslektaşlarımıza, daha sonra tüm Türkiye'deki teknolojinin gelişimi ve kalkınımına destek sağlıyorlar. Yani yardımcı olmaya çalışıyorlar. Umarım gün geçtikçe daha da güçleniriz, daha da ilerleyip ülkemizin üretim katma değerini biz de bir şeyler katabiliriz.
Nice başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Peki genel olarak teknolojinin ve mekatronik mühendisliğinin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Evet, yani geleceğin mesleği mesleği diyorduk. Yıl 2016 yılında kurduğumuzda hep bu şekilde lanse ediliyordu. Google'da bu şekilde geçiyordu arattığımızda. Gerçekten de gelecek geldi. Biz derneği ilk kurduğumuzda gelecek, mekatronik mühendisleri gelecek demiştik. Çok klişe bir slogan, çok klişe bir motto. Ama zaman içerisinde baktık ki artık evet geldi. Nasıl geldi? Korona sürecinden sonra, bunu ben söylemiyorum, bunu uluslararası kaynaklarda da herkes okuyup araştırabilir. Robotikleşme, insanı iş gücünden artık çıkartıp tamamen otomatik sistemlerle kontrol edilmesi konusunda inanılmaz bir hızlanma oldu. Bu hızlanmayla beraber mekatronik hani inanılmaz bir değer kazanmaya ve inanılmaz ilgi görmeye başladı. Şöyle söyleyebilirim. Şu an mekatronik deyince belki hani insanların aklına, evet sabahtan beri konuşuyorsunuz ama mekatronik tam olarak ürün olarak örnek verin de biz de anlayalım. Hani neymiş bu mekatronik denilebilir. Mekatronik ürünleri içinde mekanik, elektrik, elektronik ve yazılım olan ürünlere biz mekatronik bir sistem diyoruz. Bu mekatronik sistemlere en çok trend, en azından Türkiye'de konuşulan ürün olarak İHA'yı verebiliriz. İnsansız hava aracı. Bu tam olarak bir mekatronik sistemdir.
Evet.
Bu mekanik, elektronik ve yazılımla bütünleşmiş ve tabiri caizse neredeyse yüksek oranda kendi kendini kontrol edebilen, gerek hava şartları, gerek iniş kalkış sistemiyle ve gerek gerekli yerlere, hani tabii karar vericiler yine var ama zamanla belki de gerekli noktalara, yeri gerek işte silahlısı da var, bomba bırakarak kendi kendini kontrol edebilen sistemlere diyoruz. Geri feedback'li çalışan sistemlere biz genel olarak mekatronik sistem diyoruz. Tabii mekatronik sisteme TOGG da örnek verilebilir. Bir yandan şeyi örnek verdik, Baykar Teknoloji'nin İHA'sını, SİHA'sını örnek verdik.
Tabii.
TOGG da örnek verebiliriz. Şu an TOGG da aslında bir mekaniği olan, içerisinde elektronik aksamıyla kontrol edilebilen bir yazılım olan bir mekatronik sistemdir bu arada. Onun dışında şu an gördüğümüz her şey, cebimizde kullandığımız cep telefonları, onun dışında gittiğimiz kullandığımız ATM'ler, ondan sonra fotoğraf makineleri, şu an bizi çeken kamera bile aslında <laughs> neredeyse gerçekten bir mekatronik sistemdir.
Evet.
Yine mekaniği olan, yine tuşları olan, ondan sonra içinde elektronik ve yazılım olan sistemlere biz genel olarak mekatronik sistem diyoruz.
Çok güzel. Türkiye'de genel olarak mühendislerin durumunu nasıl görüyorsunuz?
Yani evet, Türkiye'de mühendisliğin durumu, tabii şöyle bir durum var. Ben buna gerçekten 7 yıllık tecrübemle görmüş oldum. Edinilmiş ciddi bir tecrübe.
Evet.
Yüzlerce insan oturdum kalktım. Ortamlarda çalışma şansı buldum. Çeşitli firmalarda çalışma şansı buldum. Ve burada ortamlarda hep şunu gördüm. Gerçekten konu tamamen hani Türkiye'de ve dünyada arz talep dengesi. Şimdi Türkiye'de mesela daha düne kadar tabii üretim şeyine geçmeden, makasına, daha doğrusu sistemimizi şey modelinden, inşaattan, inşaat ekonomisinden üretim ekonomisine geçirmeden önce gerçekten Türkiye'de şey olarak konuşuyorum. Bu tarz teknoloji mühendislikleri adına konuşuyorum. Şey yoktu. Gerçekten adam akıllı bir yeri gerek maaş, yeri gerek imkanlar, iş bulma konularında sorunlar vardı. Ama son dönemde bu çok hızlı bir şekilde üretim ekonomisine geçme politikasıyla süreç şu an çok hızlı bir şekilde şeye kanalize olmuş durumda. Yani mühendislere kanalize olmuş durumda ve ihtiyaç, gerçekten biz bunun farkındayız. Yani şu an çok ciddi oranda birçok fabrika, birçok firma mühendis arayışı içerisinde üretmek istiyor.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten ortaya bir şeyler koymak istiyor. Çünkü artık üretmek çok ciddi anlamda ticari olarak bir kar getiriyor. İhracat yapmak kar getiriyor. Şu an gerçekten mühendisliğin her geçen gün daha da güçleneceğine inanıyorum ben.
Çok önemli. Çünkü katma değerli ürünler oluşturuluyor.
Tabii katma değerli üretim dediğimiz noktada da bunu sadece mühendis yapabilirsiniz bu arada.
Hı hı. Tabii. Evet.
Bunun başka çaresi yok. Yani bunu kimse yanlış anlamasın.
Tabii. Hı hı.
Gerçekleri konuşacağız.
Tabii, doğru.
Gerçeklerde sadece işçiyle, sadece şu ürünleri üret diyerek bunu başaramazsınız.
Hı hı. Evet, olmaz. Tabii.
Orada mühendis de ona bir ekstra olarak bir yazılım, bir donanım geliştirmek zorunda, bir mekanik sistemini güncellemek zorunda.
Evet. Evet.
Dünyanın o an itibariyle neye ihtiyaç duyduğunu gerçekten doğru şekilde analiz edip, analizden sonra bunu teknik olarak ortaya çözüm olarak sunmak lazım. Bunu yapabilecek de şu an Türkiye'de ve dünyada tam net karşılığı mekatronik mühendisleri diyebiliriz. Şu an çevremde birçok makine mühendisi var. Onlar da şu an elektronik öğrenmeye çalışıyor, yazılım öğrenmeye çalışıyor. Çevremde yine elektrik elektronik mühendisleri var. Yeri geliyor onlar da mekanik ve yazılım öğrenmeye çalışıyor. Artık yani bunların birbiriyle olmayan sistemler artık yok. Ben daha görmüyorum. Artık sadece bir arabanın mekanik olarak yürüdüğünü göremeyiz. Böyle bir şey tarih yazmaz. Artık bir sistemin sadece elektronik olarak çalıştığını göremeyiz. Yine bunu tarih yazmaz, bir işe yaramaz neredeyse. Tabii ki bireyselde kullanımda mutlaka özel durumlarda işe yarar, ayrı bir konu ama genel olarak bunların tamamı bütünleşik hareket ettiğinde gerçekten katma değerli bir ürün ortaya çıkıyor. Yani bunu tekrar söyleyeyim, bir İHA konusunda çok canlı bir şekilde, çok hani şu an gündemde olan bir ürün olduğu için söylemek istiyorum. Gerçekten karşılığını görebiliyoruz.
Güzel bir örnek oldu bu da.
Evet.
Son dönemlerde birçok mühendisin diğer ülkelere gidişi hakkında, bu beyin göçü konusu hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Evet, tabii ki beyin göçünü kimse istemez. Bu arada ben de böyle bir derneğin...
Tabii. Hı hı. Yani orada bir tecrübe edinip gelmeleri tabii güzel.
Evet, ya ben şöyle yorumluyorum. Tabii ki kimse gitmesini istemez, burada kalmasını ister.
Tabii. Hı hı.
Burada öğrendiklerini burada değerlendirip buranın kalkınması, ülkemizin ekonomisinin kalkınması, ülkemizin mühendisliği ve teknolojisinin kalkınmasına destek olması gerektiğine inanıyorum ben.
Tabii. Hı hı. Kullanması. Hı hı. Evet.
Önceliğim bu. Ama tabii olayın şu tarafı da var. Yani oralara gidip, yani mühendislerimizin uluslararası standartlarda nasıl bir mühendislik yapıldığını, nasıl çalışmalar olduğunu görüp, daha sonra tecrübe edinip, daha sonra Türkiye'ye gelip Türkiye'yi de uluslararası teknoloji şirketlerine entegrasyon etme konusunda süreci hızlandıracağına inanıyorum.
Hı hı. Evet. Tecrübe edinmeleri. Hı hı. Hı hı. Evet. Tabii.
Yani Evet, kimse istemiyor.
Doğru.
Ben de kesinlikle istemiyorum gitmelerini ama bir yandan da gidecek insanlar tabii, gidecek insanların tabii daha sonradan bu şekilde donanımlarını yüklenip gerçekten kendini orada tam anlamıyla geliştirip Türkiye'ye geri döndüğünde ciddi anlamda ülkenin kalkınmasına daha çok katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Bu şekilde olursa güzel. Hı hı. Evet. Hı hı. Kesinlikle. Peki son dönemde Çin modelinin uygulanmasının bir mühendislik derneği genel başkanı olarak nasıl yorumluyorsunuz?
Ya tabii ilk süreçlerde biraz şey yorumladık. Yani biz tabii ki öncelikli olarak katma değerli üretim, katma değerli ürünlerin daha önemli olduğunu şeklinde yorumladık.
Hı hı. Hı hı.
Ama zaman içerisinde şu an şunu görebiliyoruz. Şimdi tabii ki ilk önce genel bir sermayenin akışını, yani bir kapitalist dünyada yaşıyoruz ve sermaye nereye akarsa orası gelişiyor, orası güçleniyor, orası ilerliyor.
Evet. Tabii.
Şu an bu kapitalin, tabii kapitalin akışı şu an üretime doğru geçmeye başladı.
Yatırım yapılıyor.
Bunu hep beraber görebiliyoruz. Yani bu gerçekler. Bu kapitalin akışıyla beraber, yani bir para sermayenin gücünün üretime doğru akmasıyla beraber orada çok ciddi anlamda mühendisliğin de geliştiğini görüyoruz. Yani o yüzden Çin modeli konusunda tabii ki gönlüm şundan yana. Tabii ki insanlarımız ucuza çalışmasın. Tabii ki herkes hakkından daha yüksek oranda gelir elde etsin.
Hı hı. Tabii. Muhakkak.
Tabii ki sosyal bir devlet olsun. Hani herkes hakkını alsın, rahat yaşasın, refah içinde yaşasın istiyoruz. Ama bunun için de başlangıcımız böyle olmakta biraz zorunda herhalde. Çünkü üretmek zorundayız.
Tabii.
Yani üretme makasını bir türlü yaklaşık yani neredeyse geçtiğimiz yüzyılda tam anlamıyla başaramamışız.
Tabii.
Yani bunun gerçeklerini konuşacağız.
Hı hı.
Yani bir arabamız dahi yoktu yani düne kadar tabiri caizse.
Hı hı. Ancak.
Ben üzülüyorum yani çok üzücü.
Evet. Tabii.
Yani böyle bir ülkenin ve böyle bir lokasyonda büyük bir eksiklik.
Son derece. Olmaması büyük eksiklik.
Yani uçağın olmaması, tankının, topunun, tüfeğinin olmaması, bunlar sizi Dünya Ligi'nden otomatikman çok geri sıralara atıyor.
Tabii. Tabii. Çok önemli. Maalesef.
Bunları bu şekilde başaracağız.
3. dünya ülkesi.
Yani bunun başka çaresi yok.
Harika. Son olarak bu mesleği yapmak isteyen kişilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Bu mesleği yapmak isteyen öğrenci kardeşlerime diyeyim, şu şekilde de yorumlamak lazım mesleği. Şu an gerçekten dünya şeye döndü, mekatronik sistemlere döndü, robotik sistemlere, otomasyona döndü.
Hı hı.
Ve her geçen gün Endüstri 4.0, bu arada bu bir sanayi devrimi, dördüncü sanayi devrimi, dördüncü sanayi devriminin şu an başlarındayız.
Evet. Hı hı. Tabii.
Şu an bu dördüncü sanayi devriminin artık dinamikleri, mekatroniğin dinamikleri. Ya tam olarak şu an Endüstri 4.0'ın karşılığı tabii ki birçok mühendislikte içine eklenebilir.
Hı hı.
Endüstri mühendisi, elektrik elektronik mühendisi, makine mühendisi gibi meslekler eklenebilir ama bunun en önde gideni mekatronik mühendisleri.
Hı hı.
Yarın yapay zeka tabii birçok mesleği saf dışı bırakacak. Bunun biz farkındayız.
Evet. Hı hı.
Yarın bu makine öğrenmesi, derin öğrenme, big data'nın işlenmesi veya otomasyon sistemleri birçok kişi işinden edecek ama bu etmesi kötü anlamda değil.
Maalesef. Tabii.
Tabii ki yeni sektörler mutlaka açılacak.
Yeni meslekler de doğacak.
Tabii ki yeni meslekler türeyecek. Bunun hepsini hepimiz farkındayız.
Tabii.
Artık bunu duymayan kalmadı.
Tabii.
Herkes bunun farkında. O yüzden mekatronik mühendislerinin bu trende, yani bu Endüstri 4.0 sanayi devriminde işsiz kalma, onların bu şeyin göbeğinde olacağını, altın çağını yaşayacağını, gelecek vadeden bir meslek olduğuna ben kesinlikle inanıyorum.
Evet. Gelecek vaat eden bir meslek.
Zaten biz bunu 2016 yılında derneğimizi kurduğumuzda anlatıyorduk. Mekatronik mühendisliğinin geleceğinin ne kadar önemli olduğundan bahsediyorduk. Yine 2019 yılında ben katıldığım bir fuarda şeyden bahsediyordum. Nasdaq borsasındaki oradaki teknoloji şirketlerinin geldiği noktaları, daha sonra Türkiye'deki BIST 100'e baktığımızda, Türkiye'deki borsaya baktığımızda ki bizim en büyük, en güçlü şirketlerimizin karşılaştırması yaptığımda ben çok şaşırıyordum. Ya Türkiye'nin en güçlü şirketlerine baktığımızda hani şey olarak bakıyorum, piyasa değeri olarak bakıyorum.
Evet.
Piyasa değeri olarak baktığımda BİM'i görüyordum düne kadar. Evet. BİM'i görüyordum, insan üzülüyor. Gerçekten yani orada Apple var, Amazon var.
Tabii.
Yani bu devasa şirketler var.
Kıyaslanabilir mi?
Bizim bu tarafta da en çok yani piyasa değeri olan BİM. Yani bu da ilginç bir konu. Tabii ki bunu şey olarak söylemiyorum. Aşağılamak veya farklı yorumlamak için söylemiyorum ama gönlümüz şundan yana.
Tabii. Estağfurullah. Tabii. Tabii.
Üreten bir ülke olsun, gelişen bir ülke olsun. Bizler de onlarla yarışalım. Şimdi döndüğümüzde o gün baktığımda, yıl 2019'du. O günün baktığımda şeyine, Apple'ın piyasa değerine baktığımda, Türkiye'deki Aselsan'ın değerine baktığımda bir Apple 250 tane Aselsan ediyor. Bir Apple 250 Aselsan ediyor.
Maalesef. Tabii.
Yani bizim gerçekten yol almamız gereken, yol kat etmemiz gereken çok çok ciddi anlamda çalışmamız gerektiği açık yani aşikar.
Maalesef. Kesinlikle.
Mühendislik açısından biraz değil bayağı bir geri kaldığımızı gösteriyor ama bu şey olarak konuşuyorum bunu. 2019 itibariyle konuşuyorum. Bu üretim ekonomisiyle bu sürecin çok hızlı kapanacağına da bir yandan da inanıyorum.
Evet.
Destekliyorum. Üretmek zorundayız. Yani bunun başka çaresi yok. Yani bugün nasıl Japonya çok güçlüyse, nasıl Çin çok güçlüyse, nasıl Almanya çok güçlü, Amerika çok güçlüyse bunun arkasını baktığınızda, derinlemesine indiğinizde çok da inmenize gerek yok ama inseniz dahi arkasında kesinlikle şey görüyorsunuz, üretimi görüyorsunuz.
Evet.
Yani üretim dışında sadece tarımsal üretimle, sadece hizmet sektörüyle.
Kesinlikle.
Ya biz şeyle övünüyoruz. İşte biz örnek veriyorum, şey gelecek, turist gelecek de turistlere işte bakacağız, onlara tabii
Bu hizmet ayrı ama yani üretim çok olursa sermaye birikimi oluyor. O zaman daha işler geliştirilebiliyor, teknolojiye yatırım yapılabiliyor.
ki kesinlikle biz yıllarca cari açık veren bir ülkeyiz. Cari açık veriyoruz, ithalat ihracat dengesi.
Evet.
Sürekli ithalat fazla, sürekli ithalat fazla. Artık zamanı geldi. Artık bu ülkenin de üretip katma değerli ürünüyle artık ihracatı ön plana çıkartıp aynı Almanya gibi cari fazla vermesi gerekiyor.
Tabii. Hı hı. İhracat yapması.
Yani Almanya'nın verilerini inceliyorum. Ara sıra bakıyorum. Ya inanılmaz cari fazla veriyorlar ve inanılmaz bir...
Kesinlikle. Avrupa'da bir numara zaten.
Tabii ki. Şimdi otomatikman bu kadar cari fazla verince tabii ki bir sosyal devlet olmasıyla alakalı. Tabii ki ülkenin çalışanlarına verdiği değer de, verdiği para da, hani alım gücü de otomatikman A'dan Z'ye değişiyor.
Tabii.
Bunu hep beraber görebiliyoruz.
Tabii.
Bu da olacak. İnanıyoruz yani.
Evet.
Bizim ümidimiz olmasından yana.
Biz umutluyuz.
Umutluyuz.
Yola devam.
Tabii ki.
<laughs> Çok tebrikler. Bugünkü konuğumuz mekatronik mühendisi Ömer Yasin Adıgüzel'di. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.